Açık mı?
Açtım.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün neydi serinin adı? Aşçın Olayım'ın kaçıncı bölümde olacak, biraz yardım et.
5. bölüm.
5 mi bu? 5. bölümünde portakallı tavuk ve karpuzlu limonata yapacağız. Tavuğumuz burada. Markayı çekme, belki bir gün sponsor olur. Tavuğu atıyoruz böyle. Önce sosunu hazırlayacağız tavuğun. Önce bir kap malzemeleri sayıyorum. Bir çay kaşığı kekik, tuz, kırmızı toz biber, yoğurt. Geçen haftaki videodaki yoğurdu hala kullanıyoruz. 15 günlük yoğurt. Yağ, salça, un ve yaprak. Defne yaprağı. Malzemeleri önce sosunu hazırlayacağız. Bir kaşık yoğurt. Şöyle açıyoruz. Bu yoğurdu artık lütfen tüket ya olacak. 15 gün oldu mu o yoğurdu alalım?
15 gün oldu. Son kullanma tarihi bugün olması lazım zaten. Bitecek.
Bir kaşıktan şu ufak dokunuş her zaman yapmak lazım. Defne yaprağı bu arada en son kullanacağız paketlerken. Bir çay kaşığı tuz. Bir çay kaşığı kekik. Şu aynı şeyi kullansam olur mu?
Olur olur, niye olmasın? Ölçü çay kaşığı olur.
Aynen çay kaşığı. Bir çay kaşığı kırmızı bir şey. Bu ne? Toz biber. Bunun kokusu güzelmiş. Bir yemek kaşığı yağ. Bir yemek kaşığı salça. Niye açılmadı lan bu? Şöyle tam bir yemek kaşığı.
Şefim yemeğin ismini söylediniz mi ya?
Dedim ya portakallı tavuk.
Portakallı tavuk.
Evet.
Yine size özgü.
Yani biraz bize özgü, biraz karma karışık bir şey olacak. İlk defa deneyeceğim ben de. Nasıl olacağına bakacağız. Şimdi bunu biraz çırpacağız. Karıştıracağız şöyle. Da bu biraz az mı? Yeter mi acaba? Bir dahaki bölüm ne istiyorlar? Olcay, ne yemek istiyorlar? Yoruma yazsınlar mı?
Yoruma yazsınlar. Yapalım hemen.
Bizim işimiz ne?
Yemek.
Evet. Oğlum bir gün böyle büyük büyük restoran açmamız yok mu bizim ya? Usta benim.
Aloske Şef'in mutfağı.
Aynen öyle.
Mekanın ismi ne olacak?
Aloske şefin mutfağı dedin ya oğlum işte.
Ha.
Aşçın olayım açıldı mı acaba öyle bir mekan?
Açılmamıştır işte. Ben de hemen telifini alsak mı?
Sen onu mu düşündün? Olabilir. Kaç para vermek gerekiyor bu telif işine ya? Sosumuz hazır.
Evet. Şefim lavaş verin, bir lavaş arası yapın onu. Boş verin tavuğu.
Oğlum! Oğlum makineyle dövüşeceğim ha ben bugün. Neyi lavaşı? Yeter daha bana lavaş deme ya, kaç bölümdür. Şimdi tavuğu neye alabiliriz?
Tavuğu ne yapacaksınız şefim? Ona göre tabak önerelim.
Tavuğu yıkayacağım biraz, temizleyelim.
Tamam, açın yıkayın labanın altında şefim. Onu tabağa gerek var mı?
Ne?
Çeşmenin altında yıkacaksınız şurada ya.
Oğlum bu daha yaşıyor ya. Şuna bakar mı? Ne kadar iğrenç bir görüntü ya.
İç organları duruyor mu acaba şefim? Duruyor gibi gözüküyor ama.
Oğlum bu yumurtlayacak ha şimdi. İç organı bırak. Iy. <laughs> Makarna mı yapsak ya?
Tavuk iptal mi şefim? Tavuğu bir şey yapalım ama.
İç organları yok lan.
Almışlar mı? Evet. Bir de sizi yerken göreceğiz şefim bunu.
Yerken yerim ama. <laughs> Pişsin de be. Yıkayayım mı ben şimdi? Yıkanıyor mu tavuk ya?
Nasıl ya?
Yıkanıyor mu yani harbiden? Ciddi soruyorum.
Tabii yıkanır şefim bu. Fabrikasyon yani bu. İçine su doldurmazsanız iyi olur hayvanla dalga geçer gibi. Çok sulu da bırakmayın yani şefim.
Woohoo!
Piyanist bana bırak.
Süzün şefim.
Taşları gözüküyor ya.
Taşlara.
Ya tavuk hiç sevmiyorum ben ya.
Ördek alsaydınız şefim o zaman tavuğu sevmiyorsanız.
Yıkamıyorum daha, yeter değil mi?
Yeter yeter, bir suyu tutmak iyidir. Sirkeli su mu yapsak acaba? <laughs>
Sirke yokken şarap var evde.
Şefim onu yanmaz kağıt.
Sereceğim sereceğim. Yanan kağıttan.
Yanan kağıttan. Bir de herhalde siz şey demiştiniz videodan önce, bu kanatları açılmasın mı diye bir kürdan mı bir şey varmış herhalde, öyle bir sistem mi varmış?
<laughs> Dolandırıcılar. Aynen takacağım onu şuradan. Halledeceğim. Önce sosa bulamamız lazım. Kalk oğlum buraya gel. Bunun derisini merisini soymuyor mu? Böylece.
Yok şefim, bunu poşetin içinde mi yapıyorduk, böyle mi yapıyorduk şefim?
Böyle. Poşetin içine un koyacağız.
Un. Sadece un.
Aynen. Defne yaprağı, un, portakalı poşetin içine koyacağız. Patatesleri de.
Kağıdı buladınız ya şimdi, o kağıt yanar ama.
Zaten yanıyor ya. Kağıt yanmıyor sanki, Allah Allah. Dolandırıcı oğlum bunların hepsi. Hava yapıyor.
Nefes alıyor şefim.
Tövbe yarabbi ya.
Güneş kremi sürer gibi şefim işte.
Bu hayvan nereliydi acaba? <laughs> Nerenin tavuğu bu acaba?
Şefim bütün sos kağıda gitti gibi ama siz bilirsiniz tabii ki.
Yok yok, halledeceğiz bek.
Şefim ne yapıyorsunuz? Tövbe estağfurullah.
İçine de sürmemiz lazım.
İçine portakal falan koyalım.
Portakal, aynen içine patatesle portakal dolduracağım.
Yine aç kaldık herhalde şefim. <laughs>
Ya bir dur ya. Ya ben bu ön yargılarınızdan bıktım artık ya. Yemez misin bunu? Miden bulandı. Kötü olur diye mi diyor?
Ayaklarına da sürün şefim. İyice
Ya yok. Oğlum bu daha harbi yaşıyor olabilir ya. Şimdi sosumuz, tavuğumuz hazır. Bunun kanatlarını şuradan yardımıyla tutacağız. Şunu şuradan takıyoruz. Kanat ayrılmasın, güzel pişsin diye. Buradan.
kaburgadan içeriye.
Aynen. Bura olmadı, dur.
Olmadı, tutmadı. İğne iplik getireyim şefim içeri. Tuttu mu?
Tuttu. Şimdi portakalı ve patatesi hazırlayacağız.
Portakalı nereden buldunuz şefim bu mevsimde ya?
Markette buldum ya. Biraz pahalıydı ama. Sizin için değer.
Artık.
Nerede bıçak ya?
Bıçak nerede oğlum? Cevap versene lan.
Karşınızda şefim.
Bunu nasıl keseyim? Sen şey yap, onu belirle.
Ha, yuvarlak yuvarlak.
Challenge.
Yuvarlak yuvarlak keselim.
O zaman biraz yıkayalım bunu.
Yuvarlak yuvarlak ideal gibi şefim. İçine içine sokacağınız tavuğun çünkü.
Ya Jahrein. Bak biz de yapıyoruz sosyete yemeği. Köylü diyorum bize ama.
PORTAKALLI tavuk mu şefim?
Aynen öyle. Portakal da Antalya portakal. <laughs>
Şefim bu tarif yine
Tamamen bana özgü, ciddiyim bu sefer, şaka yapmıyorum. <laughs> Böyle bir tarif yok mu muhtemelen?
yani tavuğun bir tarafına portakal sokma taktiği mesela bu.
Burada patates de sokacağım içine. Patates. Soyacak var mı patates?
Siz soyarsınız diye düşündük şefim.
Sen de bilmiyorsun ki.
Biz soyacak o yüzden temin etmedik ama var mıymış?
Var ya oğlum. Ha. Haberin yok senin de hiçbir şeyden olacak.
Yani
Hiç evde yemek yapmıyorsun değil mi? Hep annene yaptırıyorsun.
sizin yeteneklerinize güvenerekten ben onun yerini söylemek istemedim ama siz <laughs> maşallah hakimsiniz artık mutfağa. Mutfak sizin mutfağınız gibi oldu. Şimdi bu tekniğin ismini söylerseniz eğer arkadaşlar da bu teknikten faydalansınlar evde. Google'a girdiklerinde ne yazsınlar bu tekniği bulabilmek için?
Benim videoyu izlesinler de izlesinler öğrensin. Bak teknik bu.
Güzel.
Yok ben söylemeyeceğim. Videoyu beğenmiyorlar, abone olmuyorlar. Öğrenmesinler bir şey ama. Öyle ince ince.
Patates de yuvarlak herhalde şefim.
Aynen. Şöyle tıpa yapacağız. Heh. Bura kapansın. Patates ve portakal doldurduk içine arkadaşlar. Daha patates torbaya koyacağım. Bunun içine hatta bir tane de defne yaprağı koymasak mı? Tavuğun içinde de olsun.
Olur şefim. Zaten yiyemeyeceğimiz için.
Biraz güzel koksun. Hı?
Olur şefim, nasıl istersen.
Niye yemiyorsun ya? Ciddi yemeyeceğim lan.
Bakacağız inşallah.
Niye? Şimdi bu undur inşallah ya. Un diye tahmin ediyorum.
<laughs> Büyük olasılıkla undur ya.
İnşallah undur ya.
Yani dolap dolduğuna göre undur gibi geldi bana.
Pişirme torbamızı alıyoruz.
Bir kaşık mı un?
Evet. Bunu dağıtacağız içinde. Hiçbir işe yaramadı ki. <laughs>
Patlatır gibi şişirin şefim biraz ağzınızda.
Niye?
Şişirin öyle sallayın.
Lan yok oğlum, insan yiyecek bunu, saçmalama.
Şefim yani biz sizin elinizin lezzeti, ağzınızın lezzeti, teriniz damladı.
Bu iş çok kötü bir yere gidiyor ya.
Geçen hafta çiğ köfteye teriniz damladı, lezzetinden.
Yenmedi değil mi? Gir içeri oğlum. Tavuğu tıkıyoruz.
Artık kağıdı kaldırsanız mı şefim?
Yaprakları atıyoruz. Kalan patatesleri içine koyuyoruz. Portakal. Bir portakal.
Patatesi çoğaltabilirsiniz şefim isterseniz.
Patates çoğaltacağım. Bir tane daha doğrayayım. İki tane de yapabilirim ya. Bu tarifi dün uydurdum. Yani olacak mı? Güzel olacak mı? Olmayacak mı?
Nasıl geliyor şefim ilham size?
Ya bir anda oluyor ya. İstihareye yattım dün.
Ya nasıl oldu şefim yani bu tavuğun... Ya bu tavuk tamam. Bütün tavuk herkesin aklına gelir.
Dün markete gittim. Portakal gördüm. Sonra bir de tavuk gördüm.
Dedim bu bir işaret. Bunu yapmalıyım dedim. Sonra eve gittim. Nasıl birleştirebilirim bu ürünleri diye düşündüm. Malzemeleri düşündüm. Hepsini tek tek not ettim dün.
Ve dünyaya bir hediyeniz bu sizin.
Aynen. Bunu asla unutmasınlar bu tarifi. Portakal bir tane daha doğruyorum. İçine. Bir havlu kağıt yoktu değil mi? Şu havluyu kullanabilir miyim?
Tabii tabii. Sizin aldığınız şefim bu zaten. 2 hafta önce onu kullanmıştınız.
<laughs> Aynı havlu mu? Oğlum çıldırtma lan beni. Ben 10 dakika elleme bana ya.
Beni bu taraf...
Kitap okuyacağım.
Şefim özelse çıkalım biz.
Özel özel bir dakika.
O zaman biz çıkalım şefim. Görüşürüz.
<laughs> Tamam.
İşiniz bitince haber verirsiniz bize.
Ne bakıyorsun ya? Oğlum özelimiz olamayacak bizim ya. Üstüne biraz daha onu atasım geldi ya bir anda.
Un.
Evet, bir anda ilham geldi. Reyhan, nereye koyduk Reyhan'ı? Hocam.
Reyhan baharatlık da şefim.
Reyhan değil, neydi la bunun adı? Defne. Şöyle biraz tuz serpeleyeceğim. Tamam. Bunu bağlıyorum şimdi.
Evet. Dıştan gösterelim şöyle. Böyle gözüküyor.
PORTAKALLI tavuk arkadaşlar. Dünyada bir ilk. Bunu attık. Üstüne delikleri açacağız.
Kaç adet şefim?
2, 3.
5 iyi.
İyi mi? Değil.
7 olsun o zaman.
1, 2, 13, 14 yeter ya. 5, 16. Fırını ısıtmadık.
Poşete niye koyduk şefim? O kadar deldiniz.
Ya bütün olarak kalsın portakal, patates, baharatlar hepsi birbirine iç içe geçsin diye. Her şeyi ben söylemek zorunda mıyım? Bunu nasıl açacağız? Şu yoğurdu koyalım, bir dahaki haftada kullanırız.
Da değil, ondan önceki hafta yaptık. Bir dahaki hafta da kullanacağız. Kaldı mı hala, bitmedi mi ya?
Yok, bitmiyor ya.
Her şeyde bir kaşık yazıyor şefim.
Ne bereketli yoğurmuş ya.
Biz ne yapalım yani?
Yoğurtmuş. Ayran yaptık yine bitmedi lan. <laughs> Bir de küçücük bir şey yani.
Yani bütün tarifleriniz maşallah bir kaşık yoğurt yazıyor. Öyle bir ayarlamışsınız ki her şeyi.
Yani fakirler de yapabilsin diye yapıyoruz.
Ama bugünkü menünüz zenginler için şefim. Portakallı tavuk yani.
Yani evet, bugün biraz öyle oldu.
Yine bu disiplininiz.
Şunları yerleştirelim ya. Bunlarla işimiz kalmadı. Başka dolaba girecek bir şey yok orada. Şu yağımızı da şöyle koyalım.
Şefim, menümüzdeki diğer ürünümüz ne?
Diğer ürünümüz limonata. Karpuzlu limonata ama.
Karpuzlu limonata.
Evet. O da çok güzel olacak.
Yine size özgü.
Yine tabii ben uydurdum onu. Şöyle de portakal atsam bir şey olur mu ya? Bunlar boşa gidecek yoksa pişsin bunlar.
Yani fırınlanmış portakal olur.
Yakar mı kağıdı?
Kağıdı yakmaz, yanmaz kağıt o.
Taşak mı geçiyorum?
Atın atın, bir şey olmaz şefim. Ne olacak? Yanarsa alırız ya. Yıkayın bütün bütün atın.
Bütün mü atayım?
Tabi tabi, kumpir gibi olur.
Soymayayım mı?
Hiç gerek yok. Bari patates de doyuralım karnımızı.
Lan elimi bırak. Oğlum elimi yutuyor ya çöpün ya. Sokacağım böyle işe ha.
Her şeyi ayarladık şefim.
Oğlum bu ne Allah Allah.
Mancınımız var burada şefim.
Aa çöp gitti lan.
Geçen hafta sizi yemişti.
Evet yine az önce de yedi ya.
Mancınık.
He.
Sıkıntı yok şefim, yenisini alırsınız ya.
Annen İngiliz diyor oğlum, söverler bana şimdi. Teyzeciğim bir şey yok. Sadece şey klips oynadı da taktım yerine. Bak yıkıyorum her şeyi de. Büyük bir bıçak var değil mi?
En büyük bıçak bu.
Neyse tamam. Daha 182 ya. 182 derece. Karpuzlu limonatayı yapacağız. Şöyle şunları da üst üste koyun. Patates de portakal tadı olsun. Bunu asla anlayamazsınız.
Kürdanlayın isterseniz şef.
He lan iyi dedim onu bak. Bazen kafan çalışıyor ya olacak. Bu lezzeti asla anlayamazsınız. Beni yargılayanlar olacak. Şunu koyuyorum fırına. 200 derece. Bismillah. Hadi bak. Ne çekiyorsun amına koyayım?
Yüzümü ıslattınız şefim.
Şefiyim karpuzu alıyoruz.
Evet. Şefim ilk geldiğinizde ben sordum. Karpuzu kim seçti? ChatGPT'ye mi seçtirdiniz diye.
Evet, ChatGPT'ye seçtirdim karpuzu.
Bakalım ChatGPT'nin verdiği sonuçlar nasıl? Karpuzu bile yıkıyorsunuz şefim maşallah.
Çok pisti ya, az önce fark ettim. Yoksa yıkamam normalde de.
İlk startı herhalde güzel bir kırmızılık gördük gibi şefim, bir gösterin isterseniz onu.
Bir kan kırmızı. Of çok güzel duruyor biliyor musun?
Bir kapağı bir gösterin bakalım.
Kapağı burada. Çok kırmızı duruyor. Bakacağız nasıl çıkacak. Hazır mısın?
Şefim.
Çıtırtıyı duymak istiyorum lütfen. Gelmedi. Ama bıçaktan dolayı olabilir o. Yok bak çıtırdama da yok.
Oh şefim o. O.
Sonunda geldi, duydun mu?
Bir şey geldi. Osurmadıysanız eğer.
Bak bak bak. Şş.
<laughs>
Bak. Duyuyor musun? Hazır mısınız? Çürük. <laughs> Harbi çürük. <laughs>
Evet. Kokusu karpuz.
Kabuğu incecik bak kabuğu. Güzelmiş normalde karpuz ama çürümüş ya.
Beklemiş.
Aynen beklemiş biraz.
Beklemiş karpuzu. Evet. Kandırıldık. Yine dolandırıldık.
Bunu ben normal doğrayayım.
Tabi.
Ezeyim sonra. Şunun içinde.
Tabi. İster onda ezin şefim, ister başka bir şeyde ezin.
Zaten kabuğu yok ki karpuzun ya. Niye böyle? Allah Allah. Nerenin karpuzu acaba bu?
Amasya karpuzudur şefim.
Amasya olsa çürük olmazdı. Bunu doğramayayım.
Zaten dışından da belli şefim orasının çürük olduğu.
Ama eriteceğiz ama bir şey olur mu zarar?
Kokusunu bilmiyorum.
Yok, yiti kokuyor şefim, buraya atalım.
Tamam. Atıyorum. Yiğit.
Yiti
Karpuzu doğradık arkadaşlar. Tavuğumuz da pişiyor. Çekelim mi biraz?
çekeyim.
Gözükürse inşallah. Allah rahmet eylesin. Kaynıyor şu an. Karpuzu eziyoruz. Ezer mi la bu? Olacak hiç ezmiyor.
Ezer ezer.
Demir olsa. Oğlum bizim niye her şey...
Ezer.
Şu malzemenin plastik olması ilginç mesela. Rende de plastikti.
Yani haşlanmış malzeme ezmek için ya onlar genelde şefim.
Bu karpuzu haşlayak mı? Ne yapak yani?
Ezer şefim ezer.
Şefi.
Sizin gücünüz kuvvetiniz yeter ona.
Sırt vereyim bir tane.
Sırt alayım bir tane aynen. Eziyor şefim.
Eziyor eziyor.
Zevkli mi şefim bunu ezmesi böyle hani?
Çok zevkli ya. Ciddiyim. Bir de demir olsaydı var ya böyle of. Bunu iyice ezmemiz lazım. Boşa gitmesin. Karpuzdan şarap oluyor mu?
Şefim yani
Tövbe estağfurullah. He?
şarap haram. Onun için biz karışmıyoruz o işlere.
Aynen öyle.
Ama rakı olduğunu biliyorum mesela şarap.
Karpuzdan. Ciddi mi o?
Tabii.
Rakı normalde neyden yapılıyor ki?
Meyvelerden, üzümden genelde diyebiliyorum ben tabii.
Ya Olcay. Kur'an'ı iki kere hatim etmiş babana yazık ya. Şu dediğin laflara bak.
Elinizdeki kırılsa da kafanızın <laughs> içine girseniz keşke şefim, ay çok güzel olur. <laughs> Müthiş olur aslında var ya.
Ya sus. <laughs> Lap diyor o.
Boğulup can verseniz daha da iyi olur, karpuz suyunda boğuldu diye.
Hiç bozuntuya vermeden videoyu da paylaşırlar. İzlenir diye.
Tabii tabii kesinlikle.
İşte padişaha kaç tane dostun var diye sormuşlar.
Ne demiş şefim?
O tahttan inince belli olur demiş. Şu an tamam mı? Şimdi bunu bir kenara alalım.
Mükemmel bir işlem.
Limon rendeleyeceğiz yine. Şuna rendeleyeyim. Yıkayalım önce. 2 limon yeter mi?
Yeter ya.
Çerez derseniz 3 yapacağım.
Yeter şefim ya, yeter ya.
Tamam. Tıraşım nasıl olmuş bu arada chat? Saçım. Şöyle bir çek. Tavuk yanmasın lan.
Meyve. Tavuk yanmasın.
Bakalım yanıyor mu?
Tavuk biraz böyle bir kızarıklık var. Yanık denemez galiba.
Yanmaz ya. Pişiyor şu an.
Yanmaz kağıt var şefim.
Evet.
Yani sizin yanınıza bir yardımcı mı lazım acaba şefim?
Terletti beni. Çok iyi olur ya. Bir tane yardımcı bana var ya bir iyi olur ki.
Allah yardım edecek kişiler o zaman yorumlara yazsınlar. Olmadı bir videoda alalım arkadaşlardan birini.
Aynen. Ha, aynen öyle, aynen. Varsa öyle Amasya'da olup da katılmak isteyen. Ama abi işte ben Amasya'da değilim, katılamam gibi yorum yapmayın ya. Ben öyle bir şey lazım oluyor. Tweet atıyorum. Kamera lazım diyorum, örnek veriyorum. Mesaja bir giriyorum. Abi bende yok haberin olsun diye mesajlar geliyor. Arkadaşlar yapmayın bunu. Bazen gerçekten lazım oluyor.
Onun için Amasya ve çevresinde aktif. Şefim yani aktif derken garsonluk, yani garsonluk diyorum, bu işlerden anlayan şefimize yardımcı olacak arkadaş arıyoruz.
Aktif derken <laughs> İyice karıştırıyorum.
Meslek sahibi olacak finalde şefim, yani sizden sertifikası falan da verilir.
Aynen öyle. Belge veririz, sıkıntı yok. Bir yerde işe yaramaz ama olsun. Belge vermiş oluruz yani.
Şefim bayağı zorladı sizi bu limon işi ya. Bayağı terlediniz.
Of.
Şimdi şu portakalları sıkalım önce. Elon Musk işe adam alırken tembel mi diye bakıyormuş, biliyor musun?
O zaman bizim de alacağımız arkadaş tembel mi olacak?
Aynen. Çünkü tembel insan her zaman işin kolay yolunu bulur. Bizim de bize de tembel bir adam lazım. Limonları da sıkalım. Bembeyaz lan, bu nasıl limon?
Şu an merak konusu olan şey şu şefim. Bunu bu yaygın kabdan nasıl sürahiye alacaksınız?
Buyurun.
Herkesin, bütün
Onu bardak bardak alacağım azalana kadar, sonra dökeceğiz ya.
izleyenlerin bakacağız, izleyeceğiz bakalım.
Hiç su limona bakar mısın? Boş çıktı ya. Hiç su çıkmadı resmen.
Evet, yine
Bak burada da bir şey yok hani, buraya git desem. Nereye gitti bilmiyorum limon.
boşa giden bir para. Evet, yine boşa gitti.
Limon birden evren değiştirdi galiba limonun içi.
Yine boşa giden bir para.
Ya sus, hatırlatma, bu gece uyuyamayacağım yine zaten.
Evet.
Sürahimiz nerede hocam?
Yıkandı şefim sürahi. Diğer sürahi de orada.
Anam. Portakal ve limonu. Şunu hemen süzüyoruz. Bir çöp bir şey açabilir miyiz buraya? Dur bir dakika.
İşte yanınıza bir eleman şart şefim ya artık.
Evet, çöp açacak en azından.
Aynen öyle.
Bunu az az süzeceğiz böyle ya, yapacak bir şey yok. Biraz uğraştırıcı olacak ama. Karpuzlu limonatamız hazır. Şeker atmadım.
Gerek yok ya ona.
Gerek yok şekere bence de.
Lezzetine baktınız şefim yani sizin ağzınızın tadı dediğimiz gibi.
Şöyle bir daha bakayım. Biraz ekşi. O da normal, şekersiz yani. Doğal. %100 doğal. Biraz dolaba atıyorum bunu. Ya bu çorap niye çıkıp duruyor? Buz olsaydı işte. Ah bir buz, bu şeyi almayı hep unutuyoruz.
Bir buzu bir çözemedik ya.
Tavuğu da çıkartıyoruz hemen. Gel şöyle.
Kapatın istiyorsanız şefim fırını önce.
Aha akmış hep. Hemen çıkartıyoruz.
Vay.
Güzel duruyor ya. Çekelim şöyle bir yakın çekim alalım Olcay Bey.
Çok sıcak şefim. Boş verin biraz dursun o ya. <laughs>
İçindeki buhar direkt elime vurdu ya.
Çatalla falan olmadı.
Tavuğa sinirlendim ya, böyle bir şey var mı? Döveceğim şimdi tavuğu. Şu görüntüyü görüyor musun ya? Şu güzelliği.
Gerisi poşette kalması çok iyi. Pişmiş mi şefim?
Çok güzel pişmiş. Tam ayarında, deri de otomatik söylüyor bu. Sana bir şey diyeyim mi?
Yani.
Bu zamana kadar yaptığımız en iyi yemek. Neyi çekiyoruz abi? <laughs> Hangi bardak benim de? Şuna baksana ya nasıl dağılıyor ya.
Şefim peki bu doğrama, ayıtlama tekniğinin ismi nedir?
Bunu bir gün döveceğim bunların yüzünden. Ha. Bana taktik teknik sorup duruyor. Bu da limonatamız. Tuzu yok ya şeyin.
Harika ya. 10 üzerinden 10.
Ne şefim?
Tavuk.
Tavuk mu?
Evet. Bu net 10 üzerinden 10. Portakal da 10 üzerinden 9.
Şefim çok vermediniz mi ya?
Fazla nasıl çok vermedim. Oğlum şuna bakar mısın? Görünüşe bak. Çek şunu. Patatesin tadına da bakayım. Tuzu az sadece dediğim gibi. Portakalla patates inanılmaz iyi olmuş ya.
Portakalın tadına baktınız mı şefim?
Portakal nasıl yiyeyim oğlum bunu? Yanmış ya bu. Bakayım hadi.
Ucundan bir ısırın ya. Bir şey olmaz, ölmezsiniz.
Yanmamış yerinden yiyeyim.
Yani.
Bu iyi değil ya. Bunu tavsiye etmiyorum kesinlikle. Tavuğun içinde pişen portakalı yemeyin.
Puanda bir değişiklik oldu mu?
Yok olmadı.
Puanımız hala aynı mı?
Yani portakal aromasını tavuğa vermiş. İkisi güzel olmuş. Patatese vermiş, o da güzel olmuş. Ama tek başına yenecek bir şey değil. Şu defne yapraklarını da yemeyin sakın.
Niye, zararlı mı şefim onlar?
Ne bileyim oğlum, yenir mi bu, taş gibi görünüyor mu ya?
Zehirli mi? Bilmiyorum, bir bakın tadına, belki güzel olmuştur haşlanınca.
Kağıt gibi. Amına koyayım senin yerinde.
Şefim ne oldu?
Ne oldu, ne oldu abi, ne oldu? Ben oldu.
Puanlarımızı da verdik.
Puanlarımızı da verdik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yiyenlere afiyet olsun. Birazdan karnımızı doyuracağız. Çiğ köfte ağzını büküyordun. Bunu şimdi yiyeceksin canavar gibi. Gözünden anlaşılıyor. Siz de beğenip like atmayı, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Haydır şeye. Haydi. Hadi kapat, ölüyoruz açlıktan ya.